Değerli öğrencilerim ve sevgili memur adayları, tarihle ilgili ortalıkta çok fazla bilgi dolaşıyor ve yanlış bilgileri düzeltmek gerçekten deveye hendek atlatmaktan daha zor. Örneğin Memlüklülerin Moğolları yenen ilk Türk devleti olduğu konusundaki bilgidir. Bu bilginin neresinden anlatmaya başlasak bilemedim. Ama şunu söyleyebilirim ki bu kesinlikle yanlış ve eksik bir bilgidir. Çünkü biz ilk defa Moğollarla Memlükler döneminde karşılaşmadık. Moğollarla İslamiyet öncesinden beri de ilişkilerimiz devam ediyor ve Cengiz orduları Suriye dolaylarına girdiğinde orada Memlüklülerle karşılaşmışlardır. Türk İslam devletlerinden ilk defa Memlüklüler Moğollar karşısında başarılı olmuşlardır. Doğrusu şu olmalı: Türk İslam devletlerinden ilk defa Memlüklüler Moğol ordularını yenmiştir. Doğru bilgi için lütfen takibe devam. Esen kalın.